Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda Hot Wheels tekli modeller ve Matchbox bir beşli setimiz var. Onun kutu açılımını yapacağız. Bunları ben arkadaşlar beşli seti S2'den aldım. Diğerlerini de Rossmann'dan almıştım arkadaşlar. İsterseniz çok fazla uzun tutmadan videoyu başlayalım kutu açılımına. İlk modelimiz gördüğünüz gibi Max Steel diye bir model. Yine custom bir model arkadaşlar. Yani fantastik biraz daha. Hemen açıp inceleyelim bunu. Yine başaramadık düzgün açmayı. Şurada yeri var aslında. Değişik bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mat bir mavi renge sahip. Hatta turkuaz mat gibi de diyebiliriz. Üzerindeki altın şerit baskıları güzel olmuş. Modele güzel bir hava katmış arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi 3 renk olacak şekilde tasarlanmış. Yani 3 gövdeden oluşuyor. Krom, plastik gri ve metal mavi gövdeden. Böyle modelleri seviyorum arkadaşlar. Hani düz alt taban ve üst kısım olacak şekilde yapmamışlar modeli. Ön lastiklerimiz gördüğünüz gibi aşırı derecede ince. Hot Wheels markada ilk defa bu tarz lastiklere denk geldim incelik olarak. Yine motor gördüğünüz gibi 6 silindirlik bir motor var üzerine. Belki de daha fazladır. İç tarafını göremiyorum. Büyük ihtimal daha fazla. Custom bir model arkadaşlar. Daha çok eski yarış otomobillerini andıran bir model. Bir sonraki tekli modelimiz klasik Shelby Cobra. Bu modeli seviyoruz arkadaşlar. O yüzden alıyorum. Yine bu da bunun mavisi de var arkadaşlar bende. Bu da sarı rengi. Sarı rengi biraz daha basite kaçmış aslında aslına baktığınızda. Ama Dodge Shelby Cobra olması tabii yine cezbediyor bizi. Hemen bunu da kutu açılımını yapalım. Evet, bu sefer tek kerette açmayı başardım. Klasik. Gördüğünüz gibi herhangi bir far detayımız yok modelde. Yine metal üzerine baskı olacak şekilde yapılmış her şey. Güzel siyah bir bandımız var. Şuradaki Goodyear yazılarımız güzel. Şu Hot Wheels yazıları olmasaydı bence model biraz daha güzel olabilirdi. İçi siyah gördüğünüz gibi yine kabrio bir model. Güzel bir model. Yine bunu da eklemiş olduk. Bir sonraki modelimiz Camaro Cabriolet diye geçiyor. Klasik. Arka tekerlekleri benim sadece aşırı büyük geldi bu modelde. Biraz abartılı büyük yapmışlar sanki. Yine biraz ön tekerlekle orantılı olsaymış daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Hemen bunun da kutu açılımını yapalım. Evet, bu modelde gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel metalik bir siyah renge sahip. Beyaz bantlarımız güzel yakışmış modele. Biraz Beşiktaşlı olmuş arabamız. Biz de Beşiktaşlıyız. O yüzden sevdik arabayı. İç kısmımız da beyaz gördüğünüz gibi. Arka kısmına dediğim gibi herhangi bir detay yok yine. Yine siyah üzerine gömme far olacak şekilde yapılmış. Ön kısmımız da aynı şekilde gördüğünüz gibi. Keşke biraz daha renklendirilseydi. Şurada gri lip güzel durmuş bir tek. En azından ön boğukluğu biraz olsun almış şuradaki gri lip. Güzel bir model. Arka lastikleri biraz daha ufak olsaydı daha güzel olurdu bence. Bilmiyorum. Siz de belki bu şekilde de beğeniyorsunuzdur.
Tekli modellerde son modelimiz Lancia Delta Integral modeli. Bu modelin biliyorsunuz daha önce beyazı piyasaya sürülmüştü. Şimdi artık bu görmüş olduğunuz ördekbaşı yeşili ya da petrol yeşili piyasada satışta var. Daha önce beyazını da almıştık bunun. Lancia modellerine rastlamak çok nadir arkadaşlar Hot Wheels Matchbox markalarında. Bunlar da gördüğünüzde kaçırılmayacak modellerden sayabiliriz marka olarak. Gördüğünüz gibi güzel simli bir petrol yeşile sahip modelimiz. Cam filmimiz çok yakışmış modele rengine göre. Çok koyu değil, çok da açık değil. Tam orantılı olacak şekilde yapılmış bence cam filmi. Şurada güzel yine şerit baskılarımız mevcut. Şurada yani bir nevi rally aracı olarak tasarlanmış. Keşke far detayı da olsaydı, süper olurdu. Ön kısmımızda var Allah'tan, yine o biraz kurtardı modeli. Şunu da hemen diğerlerinin yanına koyalım. Hatta şunları biraz geriye iteyim. Şimdi sıra şu beşli modeli açmaya geldi. Onu da hemen şöyle kenarda açayım ben. <clears throat> Evet, açtık. Şimdi en üst modelden başlayalım. Sırayla gideceğim. Görmüş olduğunuz gibi güzel klasik bir polis aracımız var burada. Benim çok hoşuma gitti bu model. Zaten eski arabaları daha çok seviyorum güncel arabalardansa. Modelimiz Hudson Hornet olması lazım. Tam okuyamadım ama evet. Hudson Hornet marka şerif arabası. Bence çok harika bir model. Siyah rengi olması çok hoşuma gitti. Yani metalik olması. Bence kutunun en güzel arabalarından bir tanesi diyebiliriz. Onu da hemen diğerlerinin yanına koyalım. Bir sonraki modelimiz yine günümüz modellerinden Chevy Camaro olarak yine geçiyor bu modelde. Kabrio bir model. Görmüş olduğunuz gibi Matchbox'ın bu özelliğini seviyorum işte arkadaşlar. Bu modeli tam yapmış mesela. Güzel kırmızı opak bir renge sahip. İç kısmını da görüyorsunuz detaylı bir şekilde. Arka kısma bakar mısınız arkadaşlar? Efsane olmuş. Far detayları, sinyal detayları. Şuradaki fren lambasından bile kaçmamışlar. Plakalar olsun. Egzozlar da yine güzel durmuş. Ön kısmımız da aynı şekilde detaylı. Logomuz bile gördüğünüz gibi çok güzel bir sarı renkle belirtilmiş. Model efsane bir model olmuş. Keşke kauçuk tekerlek de olsaydı diyeceğim ama maalesef o modellerde biraz fiyat değişiyor. Bir sonraki modelimiz bu Ford'tur büyük ihtimal. Bakayım. Evet, Ford Coupe diye geçiyor. Bu modelden çok sık görüyoruz arkadaşlar. Dışarıda da görüyoruz. Farklı renkleri olsun. Sarı rengi, ne bileyim siyah renkte olsun. Ya bu modeli zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bunun camlarını turkuaz olarak yapmışlar. Güzel bir mat renge sahip modelimiz. Vişne çürüğü renginde. Baskılarımız modele yakışmış. Şuradaki çamur deseni de güzel olmuş. Güzel, farklı bir desen. <coughs> Gördüğünüz gibi alt kısmı da bu şekilde. Ön ve arka jantlarımız farklı. Yani sürekli görmüş olduğunuz modellerden bir tanesi. Benim işte bu kutunun aslında en sevdiğim modeli bu arkadaşlar. GTO muydu bu? Pontiac Firebird. Formula SS diye mi geçiyordu? Muazzam bir model olmuş. <coughs> Renk olarak metalik açık mavi kullanılmış. Alt tabanın da aynı renk olması benim çok hoşuma gitti. Çünkü şöyle baktığınızda model tamamıyla birbirini tamamlamış arkadaşlar. Far detaylarımız, işte ne bileyim ızgara çerçeve detaylarımız olsun. Hepsi verilmiş modelde. Aynı şekilde arka kısmı da öyle. Efsane bir model. Bu modelde şu iki model arkadaşlar gerçekten muhteşem olmuş. Son modelimiz. Bunu da çoğu kişi biliyor. Bu da GMC Speedside modeli. Matchbox'ın üretmeye bıkmadığı bir model arkadaşlar. Bunu birçok beşli kutusunda çıkartıyorlar. Farklı desen ve renklerde olacak şekilde. <coughs> Bilmiyorum niye bu modelin üzerine o kadar çok düşüyorlar ama dediğim gibi çoğu beşli sette bu model var. Bu da güzel olmuş. İtfaiye aracı gibi duruyor ya da orman aracı gibi duruyor arkadaşlar. Güzel, opak bir kırmızı renge sahip modelimiz. Arkadaşlar şimdilik kutu açılımımız bu kadar. İlerleyen günlerde yine kutu açılımlarımız olacak. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler, keyifli hobiler arkadaşlar.